Gidiyor, rast gelemez bir daha tarih eşine. Gidiyor 17 milyon kişi takmış peşine. Gidiyor sonsuz olan kudreti sığmaz akla. Gidiyor göğsünü çepçevre saran bayrakla. Gidiyor izleri üstünde birikmiş yaşlar. Gidiyor yerde kılıçlarla eğilmiş başlar. Gidiyor harbin o en korkulu aslan yelesi. Gidiyor sulhun ufuklarda yanan meşalesi. Yine bir devr açacakmış gibi en başta o var. Hıçkıran seste o var, sessiz akan yaşta o var. Siliyor ruhunun ulvu fani etini. Çiziyor ufka batan bir güneşin heybetini. Büyüyor gökten inip toprağa yaklaştıkça, büyüyor gitgide gözlerden uzaklaştıkça. Atam, sen bir gün demiştin ki, benim fani vücudum elbet bir gün gelecek toprak olacaktır. Senin fani vücudun aramızdan ayrıldı. Fakat sen varlığımızda yaşıyorsun ve ebediyen yaşayacaksın. Yolundan ayrılmayacağız, izindeyiz. Devrimlerine ve ilkelerine bağlıyız. Kurduğun bu eseri müsbet ilimlerin ışığı altında daha ileri götürmeye and içtik. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ata, nur içinde yat.
Çalın davulları çaydan aşağıya, aman mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Mezarımı kazın bre dostlar, belden aşağıya. Koyun sularımı kazan doluncaya, aman aman ölüm zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver. Selanik içinde selam okurlar, Aman selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Selamın sedası bre dostlar, cana dokunur. Aman ölüm, zalim ölüm, üç gün ara ver. Al başımdan bu sevdayı, götür yâre ver.